Haber S ekibi olarak bugün vatandaşlara ev kiralarını sorduk. Balıkesir'deki ev kiraları sizce nasıl?
Pahalı, çok pahalı. İyi ki bir kendi evim var, yoksa pahalı yani. on beşten aşağı ev yok. Emekli insan on yedi bin lira maaş alıyor, on beşini kiraya veriyor. Şimdi ne yiyecek ne içecek? Pahalı bence. Zaten emekliler maaşı az. Bir tane dairem var, çalışırken yaptık. Olmasa yandıydık. Yani aç kalacaktık.
elli bin lira ev kirası mı olur kardeşim?
Ne tarafta oturuyoruz?
Bahçeli evler.
Ne kadar kira ödüyoruz?
Ev kendimin. Kiracılara çok üzülüyorum. yirmi bin liradan başlıyor. Allah kiracıların yardımcısı olsun.
Memnun muyuz kiralardan?
Çok memnunuz, süper. Evet, on numara.
Nerede duruyoruz?
Dursun Bey'deyiz.
Dursun Bey'de nasıl?
Küçük köy gibi bir yerde on beş yirmi lira.
Nasıl sizce fiyat?
Çok fazla.
Balıkesir'de öğrencisiniz. Ev kiraları nasıl sizce?
Pahalı olduğu için yurttayız.
Yurttayız pahalı olduğu için. Ben geçen sene evdeydim. Şimdi yurda geçtim pahalı olduğu için.
Balıkesir öğrenci şehri mi sizce?
Evet.
O anlamda öğrenci şehri, aktiviteleri güzel, konserler falan.
Sadece kiralar mı pahalı?
Kiralar pahalı, esnafın belli bir kısmı pahalı.
Ne yapsın öğrenciler?
Yaşayamıyoruz. <laughs>
Bayağı yüksek.
Kirada mıyız?
Yok, ev sahibi.
Kiracılara ne söylemek istersiniz?
Bir şey diyemeyeceğim.
Pahalı ya. Balıkesir küçük bir şehir yani. Bu kadar olmaması gerekiyor. Biraz daha indirim yapalım. Öğrencilerin dostu olalım. Öğrenciler eve çıkamıyor yani bu durumda.
Kendimizi zor geçindirirken yani fiyatlarla uğraşmak zorundayız.
Kirada mıyız?
Kiradayız. Bir de benle kardeşim buradayız. Yani on üç bin lira kira çok yani, gerçekten çok. Geçimimiz olmuyor yani.